Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin 102.000 dolar, Ethereum ise 3300 dolar civarında. Biz gene battık, gene çıktık. Ne <laughs> oldu bize?
Sadece bu arkadaşlar.
Bu arkadaş sadece battı.
Evet, ben çok üzgünüm.
Yatırım yaptığı için üzgün. Kendisi gece yanımıza uğramadı dalga geçeceğimizi bildiği için.
Evet.
Yani sıkıntı olmadı.
Ama geldiğinde geçtik. Sıkıntı olmadı yani.
Böyle işte kadene battığı zaman ben sana demiştim efendime söyleyeyim.
Dur ya, sana da bir.
Ardından da birbirimizi yedik.
Onu takalım ya.
Editlemesi zor oluyor kardeşim. Neyse birader, bu piyasa neden düştü? Bu piyasa neden düştü?
Dün Twitter'da şey gördüm ben. Yarım saat önce alan da, 6 ay önce alan da, bir sene önce alan da zararda diye.
Bir sene önce zararda. Altcoin'ler için konuşuyoruz.
Gece alıp sabah bakan da zararda diye bir paylaşım gördüm. Harbiden doğru.
Bu gerçek bir bilgiydi. Çok sağlam bir info.
Bak şimdi benim geçen dün attığım shorts'a bir tane arkadaş yorum yapmış. Bu Warren Buffett'ın sözü, işte ne diyordu bu Warren Buffett?
Herkes yazmış ama.
Yani S'yi yazmayı bilmeyen bir arkadaştan <laughs> info alacağıma.
Kusura bakma arkadaşım ama.
Üstad ama konuştuğun dilin de yani dil bilgisini tamamen öğrenmeni tavsiye ederim.
Yani
Böyle olmaz.
doğru.
Herkes
Bugün sen tam yatırımcı gibisin ha.
kesinlikle kahvemi de aldım. Çünkü herkesin para kaybettiği bir dönemde ben hiç para kaybetmedim.
Çünkü yatırım yapmadım.
Çünkü yatırım yapmadım. Gerçek yatırım da budur.
Doğru. Warren Buffett ne diyordu?
Ya ne diyordu? Ya diyordu ki ne?
Her
Yani diyordu ki herkes diyordu alırken sen sat, herkes satarken sen al diyordu. Aslında bunu farklı bir şekilde söylüyordu ama anlayacağımız dilde bu yani.
Herkes korkarken sen aç gözlü ol. Herkes aç gözlü olduğunda da sen kork.
Sen korkar. Yani öyle ne oldu?
Ha, bunun altına
Onun için sınırsız bir para lazım abi.
da adam ne yazmış ki? O söz kripto geçerli değil. Maalesef hisse senetlerinde geçerli de kriptoda değil. Bu nasıl kriptoda değil?
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi birincisi.
Kripto yazmış bu da abi.
Evet, takipçilerimize bundan sonra yeni bir sayfayı yönlendireceğim.
Neyse. <laughs>
Benim hocamdan <laughs> Türkçe derslerine katılmasını istiyorum. Yani rica ediyoruz, böyle olmaz.
Evet.
Kendi dilimizi düzgün konuşalım.
Şimdi birincisi.
Düzgün yazalım.
Bitcoin 16.000 dolardayken herkes Bitcoin'e sövüyor. Bitcoin alınmaz, Bitcoin şöyle, Bitcoin böyle diyordu. Herkes Bitcoin 126.000 dolara geldiğinde herkes biz Bitcoin alalım, artık Bitcoin'ciyiz demeye başladı. Bunun gibi bir şey. Bunu 3 yıllık bir zamanda yaptı. 16.000 dolardan 126.000 dolara gitti Bitcoin. Ethereum'a geliyorsun. Ethereum 1800 dolardayken, 1600 dolardayken herkes Ethereum'a tükaka, bu ne biçim coin, bu işte nasıl katman bir projesi, cartçurt falan bir şeyler diyorlardı.
Bir de konuşabilse neler anlatacak var ya.
Adam anlatıyor ya.
Ethereum 4600 dolara kadar gitti, 4800'e kadar mı?
800.
Evet.
4800 dolara kadar gitti 1800'den. Yani bu herkes Ethereum'dan korkarken sonra oldu.
Yani
Konuşma senin şeye benzedi. 1 liradan Bitcoin alan abiye de.
1 liradan Bitcoin.
Harbiden 1 liradan Bitcoin. Ya neden hatırlatıyorsun?
Adam 1 dolar
1 liradan
Şey vardı, Luna al istersen 100 dolardan.
100 dolardan düştü bir de.
yok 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 yok.
Ama şey böyle bir onun bir de klasik olan versiyonu var.
Yok yok yok.
Bir gece.
Bir Luna C, bir de öbürü neydi?
Luna C bir de Luna normal Luna mı?
Böyle bir şeyler vardı. Evet, güzeldi. Çok sağ.
Bak bir tane daha arkadaş, ben burada her düşüşte işte maliyet ortalamanın falan öneminden falan bahsettiğim bir tane video.
Para lazım işte.
Para lazım, doğru.
Para lazım abi.
Bizde de para.
İnsanların sınırsız paraları mı var? Ben anlamıyorum.
Yani
Şuraya bir yere bir tane sen not yazdın. Çok borcum var diye.
Morali bozulmasın diye.
Evet, çok borcumuz var arkadaş.
bozmasın evet.
Videoyu beğenmeyi, <laughs> abone olmayı bile.
Allah'a emanet. Bizi görmek isteyen kahve emojisi atabilir.
Evet.
Kesin devam edeceğiz.
<laughs> Kapatma ya, devam edeceğiz ya.
Alo.
Devam edeceğiz.
Efendim.
Bu arayı keserim herhalde.
Ne oldu?
Ha, bütün araları kesme. <laughs> Burayı mı keseceğim? Teşekkür.
Evet. İyi kanki canın sağ olsun ne diyeyim. <laughs> Canını niye sikeyim? Evet.
İyi durumda değiliz gençlik olarak. Evet, herkes çok gergin.
Gençlik için iyisin.
Kanki şu an sıkıntımız o değil be. Ya 5 puanı ben vereyim sana ya. Allah Allah kankim.
Vize sohbeti.
Harbi kafana sıçsınlar o zaman kankim.
Parmaktan sonra.
Parmak.
Yap kankim ne diyeyim.
Adam burada yazmış ki abi vallahi Bitcoin başka coin'e girin. Ethereum, BNB, Solana, XRP bunlarla merkeziyetsiz değil bir merkeze bağlı.
Tamam, tamam kanki görüşürüz.
O yüzden tek merkeziyetsiz tek coin Bitcoin'den başka coin alınma. Trade edeceksen Bitcoin trade edeceksin. Kısmen doğru bir yorum.
Ama bunda da yine yazım hataları, yazım yanlışları.
Ama Bitcoin'in ben merkeziyetsiz olduğuna inanmıyorum ki BlackRock'ın 2024 yılında çıkardığı Bitcoin ETF ile bu da tamamen ortadan kalktı.
Abi
Cidden merkeziyetsiz ama Bitcoin'in kendisi merkeziyetsiz değil.
Amerika endeksiyle bağlı abi. Sen diyorsun ya Amerika kapalı falan filan. Açılınca düzelecek diyorsun. Bu Amerika'ya bağlı.
Evet, Amerika'ya bağlı.
Evet.
Aynısı genel olarak bütün piyasalara bağlı.
Nakamoto Poto.
Takashi, yokuso, anangayato.
Oo, Takashi.
Oo. Gerçi benim gözler çekik. Benim yapmama gerek yok.
Trump çıkarsa şaşırmayın abi. Al.
Yani.
Şok şok şok.
Şok şok şok.
Abdullah Kasım Yılmaz kanalında çok iddialı.
Çok iddialar. Abdullah Bey, evet, izleyen arkadaşlarımıza güzel yorumlar yap. Biz seni ters indiktör,
İndiktör.
İndikatör.
katalizör, adını ne dersen her bir sikim olarak kullanmayı tavsiye ediyorum.
Yakın zamanda Abdullah
Gerçi neydi onun adı? İndikatör müydü?
İndikatör.
Aynen, indikatördü onun adı. Doğru.
Ters indikatör.
Ters indikatör. Apo çıkacak diyor, düşecek diyorsa çıkıyor.
RSI son ne diyorsun şu an?
Şu an ne diyorsun?
Şu an bekliyorum diyorum.
Çok kritik. <laughs> Bitcoin
Çok kritik.
Bu videoda yer alan herhangi bir bilgi yatırım tavsiyesi değildir.
Bir anda bütün piyasa sıfırlanabilir mi?
Olabilir.
Anlıyorum.
olabilirse sen ne yapacaksın? Bak ben gittim.
Vallahi göte geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız, hepimiz yani ben para <laughs> kaybettim arkadaş.
Bu özlü sözle beraber
Ben kaybetmedim.
O kaybetmedi çünkü. Ama sen de şimdi soğuk cüzdanla sikildiğin şeyleri unutuyorsun hemen.
Ya tabii ki şimdi soğuk cüzdanı unutmasaydık normal Apo'yla tanışmazdım bile ama
Sana yasladıkları shitcoin'leri falan.
mükemmeldi. Bir ara ne vardı? Bu hamster'ın yan çarı vardı. Hamster Gaming miydi neydi? Evet, kahvemin içerisine mikrofonu düşürmeyelim. <laughs> Sonra Apo bir de oradan damage yerse hepten tribe girer, burada oturur ağlar.
Vallahi ya.
Onlar falan vardı.
<laughs>
O zamanlar güzeldik tabii.
sen pofudu niye
Alıyorduk.
Pofudu takmayayım, sesi kısıyor.
Sesi kıssın ne olacak? Böyle de patlama oluyor.
Allah.
Hepinize merhaba.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Neyse bunu falan siktir edin. Öptüm bay.
Allah'a emanet.
Aynen.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar bugün Bitcoin
Lan bunları ben editleyeceğim.
O yüzden zaten yapıyoruz ya.
105 44
Sen editleyeceğin için biz böyle rahatız.
<laughs> Ama videoyu başlatma babacığım.
Öyle olmaz.
Abi.
Böyle olmaz.
Oğlum oradan başla.
Ha, başla hocam.
Ya ben bu videoları editleyeceğim kardeşim.
Ben başlarım. Ben ilgilendirmiyor beyefendi. Ben ilgilendirmiyor. Nereye gidiyorsun? Turan Bey, geçen videodaki mimiklerin aynısını yapabilir misiniz?
Bunların hepsini birinci videonun sonuna koyacağım.
Yani kimi tehdit ediyor?
Şey gibi, kamera arkası gibi olacak. Şey mi, Enes Batur musun sen?
Yok. Atakan Özyurt.
O kim?
Kafalar.
Tanıyamadım.
Bilemedim abi.
Biz daha çok...
Çıkaramadım.
Sen benim internete bağlandın mı?
Hayır.
Bağlansana oğlum, şurada şeye bak bir. Robora.
Sonra 2,5 çikolatım gitti.
Abi eve gideceğiz zaten ya.
Ya gitsin, sıkıntı yok ya.
Evet. Bak adam kahvesini yudumluyor. Sence sikinde mi?
Zerre sikimde değil.
Sorabilir miyim? Sikinde mi?
Hayır değil.
Bir daha söyler misin?
Sikimde değil.
Bir daha söyle.
Sikimle yüzleş sikim.
Duydun mu?
Duydum.
Peki.
Mikrofon da açık kalsın.
0.52 abi Robora.
Yükselmiş mi düşmüş mü?
Yükselmiş mi düşmüş mü? Bir yıllığa bakar mısın?
Abi 24 saatte %17. Bir haftada %52.
Evet.
Bir ayda %86.
Bir yıllığa bir bakabilir miyiz?
Bir yılda %16.160.
O 160x yapmış bir yılda.
Tümüne bir yıl önce çıkmış zaten.
Güzel şey yapmış ya Robora. Bunun bak şeyi sahip sayısı çok az.
Al al.
3260 kişi elinde tutuyormuş.
Nerede gözüküyor, aşağıda mı?
O şeyde sahip olanlar kısmında 3.26K dedi. 3260 kişi elinde tutuyor. Maksimum arzı da var. Güzel. Sonsuz değil.
Ha, sahip olan var mı?
Evet, sahip olanlar. Aşağı indiğimiz zaman da şey bak burada cüzdanlarda projenin ne kadarını tutanlar var. Bu bence güzel bir şey.
Birisi ha.
Ya mesela sadece bir kişinin elinde %10 olması güzel bir şey. Hamster'a girin bakın %56'sı bir tane cüzdana ait.
Hamster bu arada Binance'te listeliydi galiba.
Bilmiyorum nerede listeli olduğunu.
I don't know. Ama hamster Binance'te listeli ya.
Nasıl ya?
Binance'e düştüyse kaçın arkadaşlar.
Abi adamın hayatı kripto olmuş, şuna bak. Bütün sekmelerde kripto.
Sekmeler kripto. <laughs> Warren Buffett. Bu haftaya dikkat. Her düşüşte ne yapmamız gerek?
Her düşüşte bir nasip var. Bir nasip.
Ham yazsan çıkıyor ya.
Hamster.
Hamster.
Ha ha. Ho ho.
Bu değil kardeşim, bu değil ya. Bunun orijinal olanı hamdır. Bu ham STR diye geçiyor. Ya gir herhangi birine.
Ne yazacağız?
Gir herhangi birine dediğimi yaz. Ham yaz. Ham. Sadece ham yaz. Arama kısmına ham yaz. Ham amına koyayım. Ham ham. Hani bize ham? Hani bize ham? Heh geldi işte. Bunun orijinali budur birader.
Aa, neredesin?
Baba bak elde tutanlara bak. Şeye gir.
Bekle.
Holders kısmına gir. Projenin %56'sı bir kişide. Zamanında bunu bir tane borsanın CEO'su satın almıştı galiba.
Allah Allah. Bilgi sizde nasıl var acaba?
O satın almadan önce ben de satın almıştım Hamster'ı, orada takip ediyordum. Sonra bunda böyle bir güvenlik açığı çıktı falan. Bu böyle bir anda %60 kırıldı bir yerde. Sonra bir işlem kesti.
Video 10 dakika oldu. Ben bunu nasıl editleyeceğim?
Allah'a emanet diyoruz arkadaşlar.
Hayırlı görüşürüz.
Bunu kesme. Bir daha yap bakayım.
Bir daha yapar mısın lütfen? Teşekkürler. Teşekkür.